Ekrem arabanın anahtarını eziklerin çekmecesinde bulunca bu arabayı Selin'in çarptığını düşünecek. Ve ben de o eziklerden sonsuza kadar kurtulmuş olacağım. Dahice ya.
İyi ki evimizde hizmetçi çalışıyor yani. Buyurun.
İyi günler hanımefendi. Biz Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan geliyoruz.
Aa, nihayet gelebildiniz. Hoş geldiniz. Çocuk esirgeme kurumunda. Niye gelmiştiniz acaba?
Selin, Leyla ve Nazlı Aykar isimli üç çocuk bu evde mi yaşıyor?
Evet, bu evde yaşıyorlar. Tabii onlarınkine yaşamak denirse.
Anlamadım, niçin öyle dediniz?
Ne söyledim ki? Bir şey söylemedim ben. Lütfen, lütfen sakın bundan kocama bahsetmeyin olur mu? Yoksa o çocuklar gibi beni de yerden yere vurup döver.
Dövmek mi?
Dövmek mi? Dövmek mi dedim ben? Ay yine ağzımdan kaçırdım hay Allah. Lütfen yalvarırım size. Bunları duymamış olun olur mu? Çok korkuyorum. Neyse siz ne için gelmiştiniz?
Hanımefendi müsaade ederseniz içeri geçebilir miyiz? Çocuklarla ilgili bir ihbar aldık da.
Aa, ihbar mı? Çok enteresan. Buyurun o zaman içeri girin de şurada konuşalım. Buyurun. Ekrem'cim hoş geldin canım.
Hiç hoş gelmedim Aslı'cığım, hiç hoş gelmedim.
Ne oldu canım? Niye bu kadar sinirlisin?
Trafikten telefon ettiler. Birisi arabamla kaza yapmış.
Kaza mı?
Evet.
Senin arabanla.
Evet.
Aa, kim?
Ben ne bileyim, ben de onu arıyorum. Aa Kıvılcım.
Efendim?
Kıvılcım sen benim arabamla herhangi bir...
Ekrem, ezikler arabanı kullanmaları için izin veriyorsun da bana neden vermiyorsun?
Ne izni? Kim izin vermiş?
Sen verdin. Daha bugün gördüm ya ben. Bana ne? Ben de kullanmak istiyorum.
Demek arabayı kullanan da kaza yapan da kızlar da ha?
Evet.
Ay Ekrem, ama Ekrem pes yani vallahi. Yani şurama kadar geldi vallahi. Yani inanılmaz bir şey bu. Şımarttın şımarttın tepemize çıkarttın. Görüyor musun yaptıklarını? Bunlara kesin olarak çok büyük bir ceza vermelisin canım. Olmaz yani böyle.
Bence de. Hemen git haşla kızları. Hatta mecazi anlamda değil. Baya baya su kaynat haşla. <laughs> Bu ne sorumsuzluk ya?
Doğru. Bunun hoş görülecek bir tarafı yok. Hayır, Allah korusun kendilerine zarar verirler.
Nerede? Yani maazallah canım ha, ben de işte ondan korkuyorum. Kendilerine zarar verirler diye çok korkuyorum hayatım. Yani Allah göstermesin senin gene dalgınlığına gelir. Bunlar arabanın anahtarını aşırırlar giderler, arabayı bir yere çarparlar. Üçü de geberip yani ölürler filan. Yazık.
Doğru, haklısın. Aa, salonda kim var?
Ay, misafirler önemli değil canım. Sen bu sinirin geçmeden yani olay soğumadan git de bir haşla çocuk. Yani uyar çocukları. Hadi canım hadi.
Tamam, şimdi çıkıyorum.
Aferin, aferin. Gurur duyuyorum sizinle. Haydi bakalım. Selena denilen o iyilik meraklısı sarışın gelsin de kurtarsın bu kızları amcalarının elinden. <laughs> Ah, piyanom geldi. <laughs>
Kusura bakmayın, beyim geldi de.
Aslı yenge yine dağıtırsa?
Biz de baştan dizeriz Nazlıcığım.
Ya neden Selena'yı çağırmıyoruz?
Nazlıcığım öyle her şeyde Selena'yı çağırmak olmaz ki. Hem o gelene kadar biz de elimizden geleni yapıyoruz işte.
Heh, işte buradasınız. Aferin size yani. Hiç utanmadınız mı siz amcanızın arabasını çalarken?
Amcacığım ne arabası? Biz hiçbir şey yapmadık.
Ben işin maddi boyutunda değilim. Ama bu düşüncesizliğiniz, bu utanmazlığınız şaşırttı beni.
Amcacığım neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
İşinize gelmeyince anlamazsınız zaten değil mi? Pis ezikler sizi.
Ya demek eşiniz de gelen.
Ya eşim de aslında sizi hemencecik tanıştırmak istedim ama alışkanlık işte. Eve gelir gelmez ilk iş kızların odasına çıkıp onlara bir güzel fırça atar. <laughs>
Fırça mı atar?
Ya, fırça atar dedim de ay gene ağzımdan kaçırdım lütfen, lütfen. Lütfen bu konuştuklarımız aramızda kalsın olur mu? Çok korkuyorum kendisinden.
Hanımefendi müsaade ederseniz biz hemen çocukların yanına çıkabilir miyiz?
Tabii çıkabilirsiniz. Ah, devletin isteklerinin karşısında bizim boynumuz kıldan incedir efendim. <laughs> Tabii çıkalım. Ekrem'in siniri geçmeden çıkalım bir an önce. Buyurun efendim, buyurun. Gelin siz beni takip edin şöyle. <laughs>
Selin, bu ne düşüncesizlik? Ya bir şey olsaydı kardeşlerine? He? Bunu hiç mi düşünmedin? Bunu hiç mi düşünmedin arabayı çalarken sen?
Amcacığım ben araba falan çalmadım ki.
Hayır çaldınız, ben biliyorum. Ben daha bu odayı arasam kim bilir neler çıkacak. Dur ben bulayım da göstereyim onu size, dur. Heh. Heh? İşte bak buldum. Bu ne? Ekrem görüyor musun neler yapıyor bu ezikler?
Terbiyesizliğin, yüzsüzlüğün bu kadarına söyleyecek laf bulamıyorum.
Aa, o anahtar oraya nasıl geldi?
Susun, uzatmayın. Bu terbiyesizlik canıma tak dedi artık.
Ay canım benim. <laughs> İşte böyle gördünüz mü beyefendi, yarım saatte bir böyle çocuklara çemkirmese rahat edemiyor adam canım.
Kayıtlara geçelim bunu da.
Yazıyorum, yazıyorum. Gözümüzle gördük, tanık olduk.
Kusura bakmayın, sizi fark edemedim. Çocuklarla meşguldüm de.
Ya, evet, biraz meşguldünüz çocuklarla.
Ya şey canım, hanımefendiyle beyefendi çocuk esirgeme kurumu var ya hani bakanlığa bağlı. Oradan gelen denetçiler denetliyorlarmış böyle denet denet.
Hayırdır, neden?
Her yer berbat durumda.
Camlar kırık, Yerler kırık.
Berbat.
Zavallı çocuklar bu odada mı yaşıyorlar?
Maalesef.
Halı bile yok yerde.
Aslı neler oluyor? Nedir bu odanın hali?
Ay vallahi ben de öyle bir gördüm şey. Aa dedim, ne olmuş bu odaya dedim. Neyse siz şey yapın. Hayatım beyefendiler böyle yetim öksüz çocukların kaldıkları yerleri denetlemek için dolaşıyorlarmış ev ev. Siz yazın gördüklerinizi tek tek yazın.
Yatağın durumu içler acısı. Odanın durumu içler acısı.
Ya.
Yazıyorum, yazıyorum.
Yazın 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 zavallılar. <laughs>
Evin en kötü odasında çatı katında kalıyorlar. Ve bunlara rağmen çocuklara çok kötü davranılıyor.
Ya.
Bir dakika, bir dakika. Sizi kim çağırdı buraya?
Hayatım kim çağıracak? Mutlaka birisi ihbar etmiştir.
Biz gelen ihbarlar doğrultusunda hareket ediyoruz.
<laughs> Bu kızların bu evden gidişini seyretmek, orman yangınlarını seyretmekten bile daha zevkli be. <laughs>
Allah Allah. Kim ihbar etmiş olabilir Aslı?
Kesin komşulardır hayatım. Burada art niyetli insanlar çok fazla.
İyi ki de ihbar etmişler. İhbar edilmeyecek gibi de değil hani.
Doğru. Neydi o odanın hali? Ne oldu kızların odasına?
Normal. Yani sen uzun zamandır kızların odasına çıkmadığın için farkında değilsin hayatım, her zamanki hali.
Kızlara karşı yoğun ilgisizlik, uzun süreli duyarsızlık hali.
İşte <laughs> bu sopalarda kızların evden gidiş vizesi olacak. Ben de artık huzur içerisinde gidip kötülüklere kötülük katabilirim. Güle güle kızlar, güle güle <laughs> gerizekalılar, <laughs> ezikler. <laughs>
Aa, bu sopalar ne böyle?
Ha?
Aa, bunlar Selin, Leyla, Nazlı.
Pes doğrusu. Yoksa bu sopalarla dövüyor musunuz çocukları?
Saçmalamayın Allah aşkına, ne dövmesi? Nedir, nereden çıktı bu sopalar?
Ay ne bileyim ben, orada unuttun herhalde sen hayatım.
Bu durumda artık karar belli.
Evet Ekrem Bey. Ne görülecek ne konuşulacak bir şey kaldı.
Ya hala şoktayım.
Ya o anahtar nasıl oradan çıktı?
Hiçbir fikrim yok.
Ya Ekrem amca bize çok bağırdı. Hiç onu bu kadar sinirli görmemiştim. Beni korkuttu.
Normalde o bize inanırdı. O bile bize inanmadığına göre en iyisi bu evden gitmek.
İyi de Leyla nasıl inansın ki bize amcam? Yani kendi gözleriyle gördü anahtarın çekmeceden çıktığını.
Biz yapmadığımıza göre.
O zaman Selena'yı çağıralım.
Evet iyi fikir. Yoksa yapmadığımız bir kaza yüzünden evden kovulacağız. S.
L.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Sanırım bir sorun var.
Üzgünüz. Kızların güvenliği bizim için çok önemli bir unsur. Ve bu şartlar altında bu kızların bu evde kalmaları mümkün değil.
Gerçekten aslında kocam çok iyi niyetli, çok iyi bir insandır ama çok sinirlidir. Bir sinirlendi mi gözü dönüyor, beyni dönüyor. Tutuyor kızları duvardan duvara çarpıyor ama çok iyi bir kimsedir. Tabii insanın kendi çocuğu gibi olmuyor ki.
Hem onlar da rahat ederler Ekrem, değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beyefendi, hanımefendi, bu çocuklar benim yeğenlerim, ben onların amcasıyım. Dolayısıyla benim onlara kızmaya hakkım var. Üstelik bu sefer çok haklı bir sebeple kızdım. Siz onları yetiştirme biçimime karışamazsınız.
Bu gördüklerimizden sonra karışırız beyefendi. Ve buna yetkimiz var.
Yetkileri varmış tatlım.
Hayır, bir dakika. Türkiye'de böyle kurallar icat ederseniz bir tane çocuklu aile kalmaz. Bu benim bileceğim bir iş.
Zorluk çıkarmayın beyefendi. Hukuki süreci başlatırsınız. Eğer haklı bulunursanız kısa sürede çocukları tekrar görebilirsiniz. Lütfen işimizi yapmamıza mani olmayın.
Mani olma canım, ne yapalım, kader, nasip.
Evet Selena, evden ayrılıyoruz.
Nasıl? Neden?
Her şeyi yapmadığımız bir kaza yüzünden.
Ya Ekrem amcanın arabasını direğe çarpmış buldular.
Ve arabanın anahtarı bizim çekmeceden çıktı.
Ya. Anlıyorum. Bakalım o anahtarı oraya kim koymuş kızlar? Kızlar, anahtarı oraya Kıvılcım koymuş.
Zaten böyle bir kötülüğü yapsa yapsa kesin Kıvılcım yapmıştır.
Peki nasıl ispatlayacaksın?
Buldum. İşte böyle. Hadi gelin salona iniyoruz kızlar. Kızlar, siz salona inin, ben birazdan görünmez olup yanınıza geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Aa, ay kim geldi acaba? Ben kapıya bakayım.
Artık yerimiz de var. İsteyen böyle yatıya da gelebilir değil mi Ekrem ya?
Kızlar güvende olacak mı?
Bu konuda size söz veriyorum.
Aa, hayatım postacıymış. Gerçi anlamalıydım, iki defa çaldı. <laughs> Sana.
Ay ezikler, siz de bana yazmayı unutmayın, tamam mı?
O ne acaba?
Bu ne bu?
Ne Ekrem?
Arabayı sen çarpmışsın, bana yalan söyledin.
Kıvılcım tatlım.
Montaj bu, fotomontaj. Kesin ezikler yaptı Ekrem, inanma sen onlara.
Aa, biz bir şey yapmadık Ekrem amca.
Anahtarı çekmeceye Kıvılcım koymuş.
Sus bakayım pis yalancı seni.
Bana yalan söyledin. Arabayı sen çalmışsın. Senin yüzünden kızları evden gönderiyordum ben. Başımıza ne işler açtın sen kızım?
Aslı, seni bu kocan beni dövecek.
Aa, evet dayağı hak ettin, doğru.
Beyefendi kaba kuvvet yok.
Siz benim kızımla nasıl konuşacağıma karışamazsınız.
Üvey kızınla.
Üvey kızı mı?
Neler saçmalıyorsun? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Beyefendi çok sinirlisiniz. Korkma kızım, biz seni koruruz.
Yahu bir şey yapacak değilim ben, Aslı çıldıracağım.
Hey dostum bak sakin ol. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Tamam, sakin ol.
Tamam sakin ol sen kızım, götür beni, götür beni.
Aslı! Aslı götürüyorlar beni ya.
Ya Ekrem'cim bir şeyler yap, götürüyorlar. Gitme ya sizi. Ya gitmeyin Kıvılcım canım.
Yürü.
İşte bu kadar.